Umarım bir gün saniyede altı hamleden sekiz hamleye çıkarsınız. Sevgili dostlarım, aşırı düşük tetikleme mesafeli bir mecha arıyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte taş gibi sağlam yapısıyla dikkat çeken TUF Gaming K üçü inceleyeceğiz. Acaba performans olarak bizlere neler sunacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi dilerseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlarım, kutu üzerinde İngilizce dizilim yer alsa da klavye Türkçe. Koyu temalı kutu ürünü olduğu gibi yansıtmış. Arka kanatta ise teknik veriler var. F bir F sekiz arası makro tuşları, bin hertz raporlama hızı, tuş başı R G B aydınlatma, elli milyon tıklanma ömürlü tuşlar derken bu klavyenin yüzde yüz anti gölgeleme özelliği sunması en dikkat çekici kısmıydı. Ürün sağlam bir şekilde paketlenmiş, açar açmaz gördüğüm gibi aynı zamanda bilek destek ünitesi ve kitapçıklar çıkmakta. Detaylıca tuşlar hakkında bilgi veren kılavuz olması iyi düşünülmüş. Fonksiyon ve alt tuşu ile programa gerek kalmadan makro kaydı yapabilirsiniz. Ayrıca Windows'a yanlışlıkla dönmeyin diye kilit de koymuşlar. Çıkartır çıkartmaz mat siyahla harmanlanmış klavye ile karşılaşmıştık. Ebatı ideal seviyede olsa da ağırlığı bir nokta bir kilogram dostlarım. Tabi kalitesi ağırlığından belli olsa da beni bir düşündürttü. Alt kısımsa motiflerle zenginleşmiş. Girintili çıkıntılı hatlar direkt dikkat çekiyor. Hafif petiği andıran bir yapısı var. Şimdi mıknatıslı bilek destek ünitesi pürüzsüz yapısıyla ve kaymaz ayaklarla desteklendiği gibi kolay tak çıkar avantajı sunuyor. Dostlarım, yine de kauçuk ya da yumuşak bir doku olsaydı daha iyiydi. Çünkü düz bir hissin ötesine geçmemiş. Öncelikle aşırı kalın kablo dikkatimi çekti. İki adet bağlantı var ve kanalları logoyla ayırmışlar. Öyle kolay bükülecek gibi de durmuyor. Tabi monitör kablo yolundan geçirirken biraz zorladı. Biraz daha ince ve esnek olabilirdi. Eleştirebileceğim kısım U S B iki nokta sıfır olması. En azından güncel üç sıfır olurdu. Artık iki sıfır mazide kaldı. Böylelikle sağ arkada bulunan porttan daha yüksek hızlar alabilir, telefon şarj ederken daha hızlı edip dosyada aktarabilirdik. Tuşların aralığı ve eğimi ideal seviyede. Yüzeyi ise kıvamında bir his sunuyor. Ayrıca baskı kalitesini epey iyi buldum. Fontlar büyük tutulmuş. Dizilim dolu dolu duruyor ve yersiz boş alan bırakmamışlar. Ledler yön tuşlarının üzerinde. Arka kanattaysa tek yükseklik ayarı ve bolca büyük kaymaz kauçuk ayak var. Klavyenin ışık şiddeti aşırı yüksek değil. Ortalama bir seviyede tutmuşlar. R G B kalitesi ise gayet iyi. Renkleri canlı buldum. Kırmızı tuş takımı çok sesli değil. Ama bir mekanik klavye hissini sonuna kadar yansıtıyor dostlarım.
Hem tuşları kolayca değiştirebilirsiniz. Klasik bağlantı şeklinde. Klavye içinden W A S D şeffaf ve benzeri ayrı tuş takımı çıkabilirdi. Fonksiyon tuşuyla ışığın yönünü, şiddetini, renklerini ayarlayabilmektesiniz. Ve tepkisi çok hızlı. Baksanıza renklerin geçişine. İnsanı direkt içine çekiyor ve gece modunuza uygun ilerleyebilirsiniz. Uzun süreli kullanım için dayanıklı alüminyum alaşım klavye yüzeyi insana güven verdiği gibi gövdenin sert plastiği de bunu pekiştirmiş. Bence şık ve çekici bir klavye olmuş. Dediğim gibi sadece kablosu harbiden çok kalın. Evdeki elektrik hattında bile bu kadar kalın kaliteli bir kablo yok. Bununla birlikte adamlar gölgede kalan kısımları bile şekillendirmiş. Peki aynı estetik anlayış performansa nasıl yansımış? N tuş geçişi özelliğine sahip tuş takımı mavi ve kahverengiye nazaran daha az çalıştırma gücüne ihtiyaç duysa da düşük tetik mesafesi ve doğrusal yapısıyla dikkat çekmekte. Bu hususta gerçekleştirdiğim testlerde saniyede yedi buçuk hamleye çıkması gayet yeterli olsa da en azından sekiz sekiz buçuk olabilirdi. Tabi tutarlı olması en önemli kısmı. Yine de ekranda W A S D ve çevresindeki tüm tuşlara bastığımda bana mısın dememesi beni çeken kısım oldu. On parmağın ötesinde bir aynı anda tuşa basma ve hızlıca algılayıp tepki verme kapasitesine sahip. Bu da genelde dördüncü hamlede çakılan klavyeli rakiplerini epey geride bırakmasını sağlamış. En güzel yanı da dahili entegre belleği sayesinde nereye giderseniz gidin bütün ayarları taşıyabilmeniz. Tuşlara atanmış makrolarınız sizlerle. Dilediğiniz zaman fonksiyon tuşuyla da farklı seçenekleri kontrol edebilirsiniz dostlarım. Bilhassa beraberinde gelen program büyük bir avantaj sunuyor. Aynı anda güncelleme iki farklı ışık kontrol seçeneği ki epey geniş bir ayar imkanı sunuyor. Ayrıca senkron diğer ekipmanlarla çalışabiliyor. Ben özellikle gökkuşağı ve tepkisel efektleri çok beğeniyorum. Bu noktada hızlıca seçenekler arası değişiklik yapabilme gücü hoştu. Görsel zenginliğe de yatırım yaptıkları belli. Ayrıca klavyedeki tüm tuşlara istediğin hamleyi, yazı makrosunu ya da komboyu ekleyebiliyorsun. Ya da iş için kısa yolları bile ekleyebilirsin. Ama oradaysa hamle değiştirme, süre kontrolü ya da silme yapabiliyoruz. Fakat tetikleme ya da sürekli döndürme gibi bir seçeneğin ileride gelmesini isterim. Bununla birlikte oyunlara özel profilde düzenleyebilirsiniz. Ürünün genel tepkileri ve kullanım deneyimi gayet iyi. Yanlış hamle yapmayıp çabucak alışabildim. Gündelik kullanım ve yazım hissi de hiç de fena değil. Tuşlara gece avansınız bile rahatsız edici bir dönüş yaşatmıyor. Özellikle F P S ve R P G oyunlarda akıcılığı beğendim. Bununla birlikte atadığım makro kombinasyonlarıyla ani saldırılar düzenleyebiliyorum. Gelelim en mest olduğum kısma. Araba yarışı gibi oyunlarda hiçbir hamlem kayba uğramadı. Aslına bakarsanız klavye tam manasıyla kontrol sende imajını yansıtmak adına tasarlanmış. R O G Scope R X'ten daha uygun bir bütçeye sahip ve yarım hamle kaybı olsa da bunu hissetmiyorsunuz. Bence hem işlevsel hem de özelleştirme kısmında sınırları zorlamak size kalmış.
Bence U S B port hızı düşük olsa da kablosuz mouse dongle ya da flash bellek ve benzeri bağlantı için hiç yoktan iyidir diyebilirim. Sonuç itibariyle seri oyunlarda sizi yarı yolda bırakmayacak destekleyici bir oyuncu klavyesi arıyorsanız bakmanızda fayda var. Tabi şunu da unutmamak lazım, program ve yüzde yüz N K rollover avantajı yadsınamaz. Performansı ve bilek destek ünitesi avantajı ile birlikte değerlendirmenizde fayda var. Artı ve eksileri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Aynı zamanda ürünün linkini açıklamaya bıraktım, oradan sizler de kontrol edersiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız